Evet, değerli meslektaşlarım, değerli basın mensupları, son dönemlerde şantiye sahalarında yapı denetimi görevlerini tam ve eksiksiz olarak yerine getirmeye çalışan meslektaşlarımıza yönelik şiddet olayları çığ gibi büyümektedir. Odamız tarafından Uşak, Aydın, Adana, Denizli ve Tekirdağ'da yaşanan şiddet olaylarına karşı açıklamalar yapılmış, hukuki süreçlerde de meslektaşlarımızla dayanışma içerisinde olunmuştur. Ne yazık ki birkaç gün önce Tekkeköy ilçemizde yapı denetim firmasında yardımcı kontrol mühendisi olarak görev yapan meslektaşımız ve firma yetkilisi inşaat mühendisi meslektaşımız denetim hizmetini yerine getirdiği esnada yapı denetim firması yetkilisi üyemiz denetimini yaptığı inşaatın demirci kalfası tarafından hem fiziksel hem de sözlü şiddete maruz kalmıştır. Öncelikle İnşaat Mühendisleri Odası olarak meslektaşlarımıza yapılan bu çirkin saldırıyı en sert şekilde kınıyoruz. İnşaatta şantiye şefi ve müteahhit bulunmadığı için ustalarla iletişime geçmek zorunda kalmış ve bunun sonucunda da saldırıya uğramıştır. Odamızın defaten belirttiği üzere her şantiye şefi sadece bir şantiyede ve tam zamanlı olarak görevlendirilmelidir. Mesleki faaliyetlerinin doğru, güvenilir ve sağlıklı bir şekilde yürütülmesi için var gücüyle mücadele eden meslektaşlarımızın maruz kaldığı bu şiddet olayları can güvenliklerini tehdit eden sürdürülemez boyutlara ulaşmıştır. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı başta olmak üzere şantiyelerdeki şiddete karşı ilgili kurum ve kuruluşların gerekli tedbirleri alması ve meslektaşlarımıza yönelik şiddetin son bulması gerektiğini bir kez daha vurguluyoruz. Bu olayda ve bundan sonra yaşanılacak her türlü şiddet olayında meslektaşlarımız adına tüm sürecin yakinen takipçisi olacağımızı kamuoyunun ve meslektaşlarımızın bilmesini istiyoruz. Kamuoyuna saygıyla duyurulur.